Herkese merhaba arkadaşlar. 11 Eylül Cumartesi yine bir İzmir programıyla bir aradayız. Bugün İzmir'de 9 koşuluk bir program olacak. İzmir'in bugün birinci altılısı ve ikinci altılısı olmak üzere, yanlış hatırlamıyorsam birinci altılısı 5'i çeyrek geçe, ikinci ve normal altılıda normal saatinde saat 7'de start verecek. Gündüz de yine zorlu bir Ankara programı var. Yine orada bir tane banko önermiştik. Yine Ankara programları da yine ben yorumlarımı, videolarımı ekledim. Bir önceki videomda Ankara ile ilgili yorumları da değerlendirebilirsiniz, takip edebilirsiniz. İzmir'de bugün yine her ayak için tuttuğum safkanlardan yine iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalışacağım. Siz de notunuzu alarak en iyi oyunu, kurguyu tuttuğunuz safkanlarda ekleyerek yapma noktasında İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. Birinci koşuyla birlikte saat 5'i çeyrek geçe maiden bir yarışla 1200 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek İzmir müsabakası. Burada ben ilk şansı 3 numara Dilber Fırtınası'na veriyorum ki Kadir Tokaçoğlu yedekledi bu safkanı. Aslında ben son yarışını ölçü almıyorum. Bence grubun en hazır taylarından bir tanesi olacak 3 numara Dilber Fırtınası ama keza yine burada stil rakipler var. Yani burası biraz dengeli gözükebilir. İzmir'de bu aralar biraz sürpriz kokuyor. Sürpriz yapmaya başladı son bir ay içerisinde. Ama dediğim gibi artık pistten mi yoksa buradan geçiş dönemi var. Yaz gününde ondan kaynaklı mı tam olarak anlayamadım ama İzmir'de bir sıkıntı var. Bugün Ganyan'da da yine iyi bir Ganyan elde edebiliriz aslında bu koşudan. Biraz fazla rahat değerlendirilmesi gerekir ama ben yine tuttuğum safkanlardan 4 numara Karacalar yine Mustafa Çeki dersinde önemli bir A Karaca temsilcisi ki A Karaca da zamanında bize çok güzel paralar kazandırmıştı. Çok iyi bir hatta A Karaca. Bu safkanın yavrusu baba kanatından 4 numara Karacalar da yine babasının inşallah izinden gider diyoruz. Bu safkanı da rakiplerinin en ufak hatasını burada affetmeyecektir. Yine Mertcan Çelik idaresinde önemli baba Mevlüt temsilcisi 5 numara Mistivia. Yine baktığım zaman çok tehlikeli bir safkan, yine rakiplerinin en ufak hatasını affetmez. Ben bugün Deniz Yıldız idaresinde 1 numara Aldebaran'dan da bombada dikkat diyorum, denenmesi gereken safkan. Çünkü Deniz Yıldız idaresinde bu önemli bilgin temsilcisi 25.9 gibi mükemmele yakın bir düzlük sprint var. Çok geniş oynayacak arkadaşlar. 1 numaralı Aldebaran'ı değerlendirebilirler ama dediğim gibi 3 numara Dilber Fırtınası önceliğim olsa da rakibi noktasında 4-5 ve yerimiz varsa 1 numaralı safkana burada şans verebiliriz. Geldik ikinci koşuya. Şartlı 2000 mücadele olacak. Dişilere de has bir yarış var ki 1200 metre çimde de 9 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki ben bugün burada bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım. O da ekür avantajlı 2 numaralı Miss Arietta olacak ki Barış Kurdu idaresinde çıktığı yarışını kazanmıştı. Aslında o yaptığı derece bile bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesi için bence yeterliydi. 2 numaralı Miss Arietta ekürün de desteğiyle bu önemli Papa Clem anne kanatta Alvise Klasik Barış Kurdu idaresinde baktığım zaman mükemmele yakın çalışmalar var ve günün ilk bankosu olarak 2 numaralı Miss Arietta'yı burada bu grubu geçecektir. Bu safkan bugün ben de geçilmeyecektir. Sığınacağımız ilk liman olacaktır bu safkan.
Geldik 3. koşuya, şartlı 4 bir mücadele var. 1300 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki ben bugün ilk şansı 3 numaralı Ege'nin Aslan'la veriyorum ki bu safkana da bugün dikkat diyorum Mertcan Çelik idaresinde. Aslında safkanın biraz daha böyle kilosu biraz dezavantajı olsaydı bu safkanı ben bugün banko olarak deneyecektik burada ama dediğim gibi bugün 3 numara Ege'nin Aslan ama yine küçük kuponlara da riske olur gibi gözüküyor ama bugün ilk şansı bu safkana veriyorum. Yine rakibi noktasında 2 numara Arslan Turbo çıktığı gibi bitirebilir. Safkan son 200'lere güzel bir tempoyla gelirse yakalanamayabilir. Yine bu safkanı burada değerlendirelim. Yine son iki yarışları tatminkar olan 1 numaralı Lokumoğlu Görkem Özçelik idaresinde bence denenmesi gereken bir diğer safkandır. Yani dediğim gibi 3 numara Ege'nin Aslanı önceliğim olsa da rakibi noktasında 1 ve 2 numara safkanlar yeterli olacaktır. Bu 3 safkanın arasında geçmesini beklediğim bir koşu o bizi bekliyor. Geldik dördüncü koşu, aynı zamanda normal altında başlangıç yani handikap 14 bir mücadele var. 1200 metre çimde de 10 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Bugün ben ilk şansı 5 numaralı Big Boss'a veriyorum ki safkanın ben son yarışını ölçü almıyorum. Bugün çok güzel bir düzlük sprinti var. Mertcan Çelik idaresinde dişlikle iyi bir koşu gelebilir. Tabi bu safkanın kötü koşması halinde 7 numaralı Zeynoş'um Nevzat Avcı idaresinde yine kendini unutturabilir. Yine 2 numaralı Bobo, yine bu 2 numaralı Bobo beklenen patlamayı Kadir Tokaçoğlu'yla bugün yapabilir. Bu safkanı yine mutlaka değerlendirelim. Yani bu 3 safkan benim burada önceliğim olsa da aslında burada stil rakipleri var. Yani hangi safkan gelirse gelsin pek şaşırtıcı olmaz. Yine 6 numaralı Cezmican. Yani göreceli bir koşu. Burada tuttuğunuz safkanları deneyebilirsiniz. Dediğim gibi 1 numaralı Serkanoğlu, yine 3 numaralı Gökbudak da yine burada ihmale gelmez. Ama dediğim gibi benim 7 numaralı Zeynoş'un, 5 numaralı Big Boss ve 2 numaralı Bubo burada önceliğim olacaktı. 2, 5, 7 safkanlar burada, bu 3 safkan bence bir tık daha önde. Ama dediğim gibi geniş oynayacak arkadaşlar 1, 3 ve 6 numaralı safkanları da bu zorlu koşuda değerlendirebilirler. Ben bugün ilk 3 safkanı biraz daha ön plana çıkardım. 1, 5 ve 7 numaralı safkanları biraz daha önde olacaktır. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ana maiden bir yarışı var. 1200 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği mücadele var. Tabi baktığımız zaman çok zor bir o kadar da dengeli mücadele. Bugün ilk şansı ben biraz daha ters bir koşu 9 numara Gökgül'üne veriyorum. Burak Averbak idaresinde. Safkan'ı ben burada dikkat diyorum bombada 9 numara Gökgül'ü burada beklenen bombayı beklemeyi patlamayı yapabilir. Bu Safkan'ı öncelikle değerlendirin çünkü çok ilginç bir stili ve ilginç bir çalışması var bu Safkan'ın. Bu Safkan'ı burada öncelikle değerlendirelim bombada. Tabi bu safkanın kötü koşması halinde yine 7 numara Egeli Kız, Baba Mevlüt temsilcisi, bomboş bir kilosu var. Yine baktığım zaman ekür avantajla mutlak değerlendirilmesi gereken 3 numaralı Kaya Ege. Yine 2 numara Gurur Veren gibi safkanları da zorlu koşuda değerlendirebiliriz. Yani 9 numara Gökgül'üne bugün dikkat desem de rakip noktasında 7, 3 ve 2 numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor.
Geldik Altılı Ganyan'ın 3. yana handikap 14 bir mücadele var. 2000 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki ben bugün burada bir tane safkan yalnız bırakmak istiyorum. Bugün bu safkana burada güvenmek istiyorum ki bu baba kanatından önemli bir safkan. Mücahit temsilcisi 2 numaralı Daphne the Girl Sinan Özen idaresinde son yarışını gerçekten ağır grupta kazanmıştı. Bugün çok çok daha uygun bir grup var. Yine mükemmele yakın bir düzlük sprinti var. Bu Torok temsilcisinin 2 numaralı The Daphne Girl burada Sinan Özen idaresinde ben de bugün geçirmeyecektir. Sığınacağımız günün ikinci bankosu olarak deneyeceğiz bu safkanı. 2 numaralı Daphne the Girl bugün ben de geçilmeyecek ve sığınacak liman olarak değerlendireceğiz. Geldik Altılı Ganyan'ın 4. yana kısa vade 7 bir yarış var. Dişilere daha az bir yarış olacak ki 1300 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Bir türlü beklenen patlamayı gerçekleştiremeyen 5 numara Utku'nun kızı Mertcan Çelik idaresinde Safkan biraz kolay gruplarda bile bugün ikinci, üçüncü kalıyor ama bugün ağır grupta beklenen ters bir koşu yapabilir. Beklenen patlamayı yapabilir. Çünkü ters bir Safkan 5 numara Utku'nun kızını yine çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Yine önlerde takip ederse bu Safkan'ı mutlak değerlendirelim. Kötü koşmasa da 1 numara Alves Lucky bu İngiliz Sun temsilcisi Nevzat Avcı idaresinde beklenen patlamayı yapabilir. Bu safkanı da mutlaka değerlendirelim. Aslında dediğim gibi zor bir koşu. Yani 1 ve 5 numaralı safkanları ben biraz da ön planda düşünüyorum. Önceliğim bu iki safkan olacak ama yerimiz varsa 2 ve 3 numaralı safkanların da mutlak değerlendirilmesi gerekir. Ama dediğim gibi biraz daha ön planda 1 ve 5 numaralı safkanlar olacaktır. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına maiden bir yarış var. 1200 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki ben burada aslında önceliğim 1 numaralı Abjar olacak Nevzat Avcı idaresinde bu Uçan Bey temsilcisi bence grubun en hazır taylarından bir tanesi ki normalde bu grubu artık geçmesi lazım ki bu safkanın artık maiden'a veda etmesi lazım ama safkanın yarış içerisinde biraz sorunlar olduğundan yanına ben yine at önereceğim ki bunlardan bir tanesi 6 numara Yürekli Çocuk, mutlak değerlendirilmesi gerekir. Yine 2 avantajlı 10 numara Morgül'üm bence yeterli olacaktır. Ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa yine mutlaka 12 numara Şirin Hatun önemli bir aya bakan temsilci Çetin Ok idaresinde beklenen patlamayı sürprizi gerçekleştirebilir. Yine 2 numaralı Aslanım önemli bir sarraf temsilcisi. Çünkü buradan çok zor bir koşu. Yani buradan güzel de bir bomba da ayarlayabiliriz. Yani dediğim gibi mesela 10 numaralı Morgül'üm, 12 numaralı Şirin Hatun gibi safkanlar burada denenebilir ama önceliğim 1 numaralı Abjar olacak. 12 numaralı Şirin Hatun'la birlikte yine Yürekli Çocuğun da yine çok iyi bir derecesi vardı. Yani 2 numara Aslanım ihmale gelmez. Yani bunların burada değerlendirilmesi gerekir. Çünkü çok zor bir koşu arkadaşlar. Yani dengeli bir mücadele. Yine bu tarz safkanları biraz daha fazla rahat değerlendiririm. Bu 4-5 safkanı ayrım yapmadan.
Geldik altılı ganyanın son ayağına, handikap 17 mücadele var. 1900 metre kumda da 16 safkanın bir araya geleceği yine zorlu bir koşu. Yine burada günün zor koşularında yine bir tanesine denk geldik ama ben bugün ilk şansı 8 numaralı yeğenim Toprağa vereceğim. Atakan Can Dedeveren'in idaresinde burada en iyi derece bu safkanda gözüküyor. Ama bu safkanın yine kötü koşması halinde yine stil rakibinin 16 numara Yiğit oğlum. Yine Ali Yıldız idaresinde beklenen patlamayı yapabilir. Çünkü bomboş bir kilosu var. Mutlak değerlendirmesi gerekir. Aslında 9 numara bilir kişi var ama ben bugün bu safkanı tutmuyorum. Yine burada yazan deneyen denebilir. Yani 2 numaralı Ünal amca gibi safkanları da yine burada değerlendirilmesi gerekir. Ama dediğim gibi önceliğim burada 8 numara Yeğenim Toprak ve özellikle 16 numara Yiğit oğlumdan ben bugün çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Yine bu safkanı da değerlendirelim. Yine 11 numara Yarımada Gökhan Gökçe idaresinde değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan. Yine kalite safkan 2 numaralı Ünal amca ihmale gelmeyecek bir diğer safkandır. Yine 7 numara Pilevneli bugün beklenen bir patlama yapabilir. Yani bu tarz safkanları değerlendirebilirsiniz. Bu zorlu koşuyu size bırakıyorum. Yine sizin burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar İzmir yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi gündüz Ankara vardı. Ankara'da ben yorumlarımı, videolarımı ekledim. Lütfen kanalıma abone olun, bildirimlerinizi de açın. Sizden istediğim sadece yorumlarıma bir beğeni atarsanız başka da bir şey istemiyorum. Beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Yine bir sonraki koşu günlerinde görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.